Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Ee, videoyu geçmeden önce izlemelerimiz arttı ve beğenilerimizin de daha fazla olması için lütfen bu videoyu beğenerek, e, yorum yaparak, arkadaşlarınızla da paylaşarak kanalımıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü konumuz taklacı güvercinlerde, oyun kuşlarında, yani seferli güvercinlerde fişek tertibatı e, nasıl olması lazım? E, oyun kuşunda fişek neye denir? Ve fişeğin e, kuvvetlisi, güçlüsü ne kadar olması lazımdır? Nasıl gitmesi lazımdır? E, burada tabii şöyle fişekler aslında üçe dörde ayrılır. E, bazı kuşlar hedefe geldiği zaman, yani hedefe hamle yaptığı zaman e, takla vurarak fişeğe çıktıktan sonra hafif bir yana yatar gider. Bazısı fişeğe gelir fakat dik gitmek yerine dümdüz yukarıya çıkmak yerine şu şekilde yatay şekilde vura vura gidebilir. Ee, aslında bir, yani dediğim gibi fişek çok fazla fişek çeşidi var kuşlarda. Tabii bizim e, bugünkü ana konumuzdaki düzgün, kaliteli, e, insanları cezbeden, e, tabiri caizse ip gibi olan fişekleri konuşacağız sizde. Şimdi bazı kuşlar, e, bu arada tabii onu anlatmadan önce fişek tertibatı ile ilgili mesela size örnek bu videodaki fişeği gösteriyorum. Taklalar sert e, ve yukarıya doğru vura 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 dümdüz yukarıya çıkıyor. Mesela bu aranılan e, iyi kuşlarda fişek tertibatının iyi olmasını ve düz gitmesinde tüm kuşçuların istediği şey bu şekilde bir fişek oluyor. Bazı kuşlar mesela fişeğe gelirken şöyle bir şey yapabiliyorlar. Bunların birkaç tane nedeni var. Mesela kuş fişeğe gelir, vurdu vurdu vurdu, vura vura dümdüz fişek düz gitmek yerine, yani havaya yukarı dik, dik çıkmak yerine yatay şekilde vura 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 gider. Kuşta takla da çok olabilir. Bu kuşun kötü olduğu anlamına gelmiyor. E, bu kuşun daha fazla antrenman, daha fazla uçmasını, kanat kasları, omuz kasları ve alt kaslarını geliştirerek aşağıya geldikten sonra yukarıya o güçle çıkması için e, antrenman verilmesi gereken bir kuş çeşidi oluyor. Yani tekrar ediyorum, kuş geldi şeye, hedefe, bir üç metre beş metre çıktı, sonra yatırdı, vura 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 gidiyor. Bu fişeğini düzeltebilir ve bu taklaları da fişeğe yayabilecek bir kuştur. Ee, bazen bunu tabii tüyden dolayı da yapabilir. Belindeki tüyden de bu şekilde yapabilir. Ee, fişek tertibatı de, normalde Kuş uçtu, gezdi, dolandı. E, antrenmanını düzgün verdikten sonra işte hedefine hamleyi yaptı. Hedefe geldikten sonra taklalı olarak yukarıya düz şekilde çıkması gerekiyor. Ee, yarışmalarda hem İstanbul'da düzenlenen hem tüm Türkiye'de düzenlenen güvercin yarışmalarında da e, bunu bir kıstasa oturtturmuşlar. Yani bir kural koymuşlar. Bazı tüzüklerde işte kuş dümdüz yukarıya çıkarken altıyı beş geçe dediğimiz hafif beşe kadar altıyı beş geçe yatırdığında sayıyorlar. Ama altıyı on geçe, yani daha fazla yatırdığında o fişeği saymıyorlar kestiği yerden itibaren. Burada e, neyi hedeflemiş yarışmadakiler? Kaliteli kuşun kaliteli fişeği çıksın diye. O yüzden e, daha böyle bol taklalı, daha sert taklalı, yukarıya dümdük, e, yani şöyle söyleyeyim, deparlı, sesli ve taklalı olarak da e, ip gibi dediğimiz fişekte de şu an gördüğünüz kuşun fişeğini izliyorsunuz mesela. E, taklalarla birlikte, kanat sesiyle birlikte ip gibi yukarı çıkıyor. Bu işte aranılan fişek bu şekilde oluyor. Yani ip gibi çıkması için. Ama bu da belirli antrenmanlarla ve kuşun kanıyla ilgili bir şey. Yani kuşun kanında da e, gerçekten fişeği düzgün olan kuşun e, içinde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani fişek tertibatı derken bir kuşta hiç fişek tertibatı, yani hiç fişek olmayacak, fişek yapmayacak anlamına gelmez. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Bir abimiz bir kuş getirmişti beş altı tane bir yerden. beş altı tane kuş böyle başlamış olan vardı vesaire falan. Bunların içinden bir tane ön tepe e, birebir sazlı bir çakmaklı vardı dişi. Kuşu ben uçurmaya başladım. Tabii hepsine antrenman veriyorum. Kuş havada başladı vesaire falan. Havada fişek tutmaya başladı. Kuş hazır olduğunda, size çok samimi söylüyorum, aşağıya doğru geliyordu. Taklayı bir yapıştırıyordu. sekiz dokuz takla otuz metre ip gibi gidiyordu kuş. Kuşu ama elinize alıp baksanız alakasız dersin ya, beş lira vermezsin kuşa. Hani gitsen mezatta veya başka bir yerde görsen kuşa vallahi beş lira on lira vermezsin. Ama bir fişek tertibatı vardı takla ile birlikte. Muhteşemdi yani. Benim aklımı gerçekten başından alan bir kuşlardan bir tanesiydi. Ee, dediğim gibi fişek tertibatı kuşta çok önemli bir şey. Bazı kuşlar e, on metre fişek yapabilir, on beş metre fişek yapabilir. Bazı kuşlar otuz metre fişek yapabilir. Bazı kuşlar kırk metre fişek yapabilir. Fakat burada en önemli konu, burası çok önemli arkadaşlar. Fişeğin ip gibi yukarıya çıkması lazım. Yani ip gibi yukarıya çıkması lazım. Tekrar bu videoda gösteriyorum size. Bakın ben ayağımla dürttükten sonra kalkıyor ve yukarıya doğru takla atarak İp gibi buluta doğru gidiyor. İşte bu fişek tertibatı her kuşçunun istediği fişek tertibatı. Ama dediğim gibi işte o yüzden bu, bu kuşlar arasında iyi kuş, kötü kuş olayları totalinden çıkıyor bu. İşte kanat sesi, fişek tertibatı, ondan sonra fazla uçması, saatini doldurması, gezmesi, bunların hepsi bir kuşta olmaz. Tabii insanoğlu olarak biz de tabii küçücük iki yüz yetmiş gram, iki yüz elli gramlık bir kuştan çok fazla beklentimiz var. Tabii açgözlülük insanoğlunun doğasında olduğu için e, fakat bu işi gerçekten gönülden seven, kendini stres atmak için besleyen, e, uçtuğu zaman mutlu olan, oturup altında bir çay içen, arkadaşlarıyla muhabbet eden, e, kuş sisteminde de benim anlattığım eğitimlerde bunları harfiyen yaparsanız yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde doksan bunları elde edebilirsiniz. Şimdi fişek tertibatı biraz önce gösterdiğim gibi üç tertibat gösterdim. Dördüncü fişek tertibatı da şu şekilde. Kuş fişeğe gelirken, kuş fişeğe gelirken taban takla atarak fişek tutması. Bu yarışmalarda mesela en çok puan alan fişektir. Ee, yani kuş hedefe geliyor, kanatlarını hiç çırpmadan kanat gelip dirip kafa üstü gelip, kanatlar şöyle göstereyim hatta. Yani kanatları şöyle düşünün. Şöyle gelip kafa e, kanatlarını çırpmadan takla ile birlikte fişeğe başlayıp yukarıya çıkan kuş müthiş bir kuş oluyor. Yarışmada da tabii bu ekstra puan oluyor. Mesela size bir örnek olarak bu dumanların bir fişeğini gösteriyorum. Bakın mesela burada geldi, vurdu tabanı. Vurdu, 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 vurdu. Buradan yukarı gidiyor. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş metrelik bir fişek bu. İşte taban bu oluyor arkadaşlar. Ee, fişek tertibatında hem tabanlı hem ip gibi bulduğunuz zaman gerçekten kuşun en iyisini neredeyse bulmuş oluyorsunuz. Bir de mesela fişek yapacak kuş e, gerçekten e, antrenmanlarını çok düzgün alması gerekiyor. E, yani bir saat, on beş dakika, bir buçuk saat, iki saat vesaire çok iyi uçması gerekiyor. Çok iyi kas yapması gerekiyor. Kas yaptıktan sonra zaten doğal olarak bir bodyci vücudu gibi düşünün. Omuzlarını kas yapıyor mesela. Kanat hatlarını kas yapıyor. O şekilde tam vücudunu tamamladığı zaman kuş fişeği alta, yani fizik kurallarına aykırı yukarıdan aşağıya gelip aşağıdan yukarıya takla vurarak çıkacağı için çok büyük bir kuvvet gerekiyor. Bunu da kaliteli fişekler elde etmek için iyi antrenmanla yapabilirsiniz. Mesela size örnek şöyle bir örnek verebilirim. Fişek tertibatı ile ilgili veya fişekle ilgili. Mesela bir yerde bir uçmuş kuş vardı.
Kuşu e, yanılmıyorsam beş bin T L'ye aldılar. Beyazdı Yalova tarafından. Kuşu getirdiler işte. Orada bu arada kuşu oturup izliyorlar. Kuş ip gibi otuz metre, yirmi beş metre, beş altı takla oynamış. Gözleriyle izlemişler. Anlaşmışlar işte beş bin liraya vermişler. Yıllar önce benim anlattığım tabii. Neyse. Kuşu alıp getirdiler. İstanbul'da kuşu uçuruyorlar. on metre gitmiyor kuş. Şok. Tekrar dinlendiriyorlar. Antrenman veriyorlar. Kuş on metreyi burada geçmiyor. Bu da hava şartlarından dolayı gerçekleşen bir olay arkadaşlar. Yani kuş orada e, hava şartlarında fişek tutması, uçum saati e, çok önemlidir arkadaşlar. Bu yani şöyle söyleyeyim, kuşta olmaz. Yani en önemli şey kuşun yerini sevmesi, havanın temiz olması, nemsiz ortamda on metre İstanbul'da oynayan kuş da Yalova'ya gittiğinde kırk metre oynayabiliyor. Bunun için buradaki hava şartlarına göre antrenman vermeniz gerekiyor. Yani sizin bulunduğunuz yer nereyse, işte Hakkari'dir, Van'dır, Malatya'dır, Ankara'dır, o şartlarda eğitim vererek kuşun fişek tertibatını düzenleyebilirsiniz. Peki fişek tertibatı ile ilgili size mesela şöyle bir konudan bahsedeyim. Kuşu uçurmaya başladıktan sonra kuş havada fişek yapacak. O fişekleri çok iyi izlemeniz lazım. Yani kuş havada kafa kaldırmaya başladığında yaptığı fişekleri çok iyi izlemeniz lazım. Neden çok iyi izlemeniz lazım? Eğer siz yukarıda kuşun kaç takla ile fişek yaptığını görebilirseniz, kuşun aşağıya indireceğiniz zaman, yani teke düşürdüğünüz, düşüreceğiniz zaman, hedefe alıştıracağınız zaman aşağıdan yukarıya takla ile çıkması için o kuşa ne kadar antrenman vereceğinizi yukarıda kendiniz gözlerinizle takip etmeniz lazım. Bunu görmeniz lazım. Kuş yukarıda mesela fişek tutar, sekiz dokuz takla yukarıya çıkmaya çalışır ya da çıkar yani. O zaman normal verdiğiniz antrenmanın e, aşağıda indirdiğinde iki katını vermeniz lazım. Çünkü o taklayı fişeğe yayarak yukarıya gitmesi gerekiyor kuşun. Bunu yapmanız için de dediğim gibi güzel, tempolu, e, gerçekten iyi antrenmanlarla kuşunuzu iyi bir fişeğe hazırlayabilirsiniz. Ama bunun en önemlisi içinden kuşun ırkından gelen neyse o çıkacaktır. Fakat e, şimdi şöyle de bir şey var. Siz de antrenmanla bunu mutlaka arttıracaksınız. Kuşun içindekini de siz antrenmanlarla çıkartacaksınız. Tabii burada şans da devreye giriyor. Ama dediğim gibi biraz önce örnek verdim ya, ön tepe çakmaklı, sazlı mesela. Hiç ummadığınız bir kuş. Diyorum ya, yolda görseniz belki almazsınız. Ama takla, metraj, fişek inanılmaz bir antrenmandan sonra inanılmaz bir kuş olmuştu. Getiren arkadaş bile şaşırmıştı yani bana. Hani şöyle olur tabii öyle kuş çıktığı zaman.
Tabii bunu kalitesiz insanlar yapar. Verdiği hediye kuşları geri isteme ister. Ee, benim başıma da geldi mesela. Öyle şeyler yapan insanlar da oluyor. Ee, fişek tertibatını bu şekilde size anlatmış olayım. Yani en önemli fişekleri tabii videolara da örnek vererek gösterdim. Ee, tekrardan en iyi fişeğe ulaşmak için yaptığınız antrenmanlarla tekrar bu videoyu koyuyorum. Bozkirli, benekli. Bu fişek tertibatını kuşa çıkartmanız için kuşu en az altı ay rutin oynatmanız lazım. Yani antrenman vermeniz lazım. Ee, mesela ben, ha tabii şu da var. Bir sürü koşullar, bir sürü şeyler değişebilir. Yani siz kuşa mesela antrenmanı veriyorsunuz. Antrenmanı verdiğiniz o hafta fırtına çıktı. Kuş beş gün yattı. Mesela benim başıma geldi şu anda. Yavru maviyi yarışma için hazırlıyorum biliyorsunuz. beş gün yattı fırtınada. Hani bir iki kuşa daha dayanmaya başlamıştı. Şimdi geçen bir kaldırdım mesela antrenmanı. Kuş beş dakika uçtu. Mecbur. Niye? Hamlamış. Tekrar başa alıyorsunuz. Yani dış etkenler, dışarıdan yani sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı işiniz olabilir, yağmur olabilir, fırtına olabilir, kar olabilir. Kuş yattığı zaman arkadaşlar eğitimi mutlaka geriye almanız lazım. Hem düzgün fişek çıkartması için hem tekrar güç yapması için ona tekrar antrenman vermeniz lazım. Antrenmanı verdikten sonra tekrar e, aynı kıvama geliyor kuş. E, bugünkü videomuzda da bunu işlemiş olalım arkadaşlar. E, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu ve bunun gibi bilgilendirici videoların sizlere ulaşması için, benim de motivasyonum için e, beğenip, yorum yapıp paylaşmayı, tüm güvercin sever dostlarımda bu işi yapmak isteyen, e, işi düzgünüyle, hakkıyla yapmak isteyen arkadaşlara da ulaşmamız için, Seferli Güvercin ailemizin de büyük bir aileye dönüşmesi için e, sizler de arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.